Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Alemin Yaratılışı bölümünü okuyoruz. 1684. hadis. İmran İbni Husayn radıyallahu anh anlatıyor. Mescitte Resulullah Aleyhisselam'ın huzuruna girmiştim. O sırada Beni Temim kabilesinden bir grup insan geldi. Onlara ey Beni Temim, size müjde olsun diyerek söze başlamıştı. Onlar hemen bize müjde verdin. Öyleyse Beytül Mal'den iki kere bağış yap diye talepte bulundular. Onların bu cevabı karşısında Resulullah Aleyhisselam'ın yüzünün rengi attı. Peygamber Aleyhisselam'ın huzuruna Hayber'in fethi sırasında Yemen halkından bir grup Eşari girmişti. Onlara ey Yemenliler, Beni Temim kabul etmediği müjdeyi siz bari kabul ettiniz dedi. Onlar kabul ettik ey Allah'ın Resulü dediler ve arkadan ilave ettiler. Biz dinimizi öğrenmeye ve bu yaratılış işinin başı neydi onu senden sormaya geldik dediler. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam mahlukatın ve arşın başlangıcını anlatmaya başladı. Bidayette Allah vardı. Ondan önce başka hiçbir şey yoktu. Onun arşı suyun üzerinde bulunuyordu. Sonra gökleri ve yeri yarattı. Sonra zikir denen kader defterinde ebede kadar cereyan edecek her şeyi yazdı. 1685. hadis okuyoruz. Ebu Rezin el-Ukayli radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü dedim. Mahlukatını yaratmadan önce Rabbimiz neredeydi? Bana şu cevap verdi. El-Amadaydı. Ne altında hava ne üstünde hava vardı. Arşını su üzerinde yarattı. Ahmet İbni Hanbel der ki, dedi ki, Yezid şunu söyledi. El-Ama yani Allah'la birlikte başka bir şey yoktu demektir. 1686. hadis okuyoruz. Tarık İbni Şihab radıyallahu anh anlatıyor. Ömer İbni Hattab dedi ki, bir gün Resulullah Aleyhisselam'la aramızdan doğrularak mahlukatın yaratılışından başlayarak geçmiş olan ve gelecek olan bütün safhaları cennet ehlinin cennete, cehennem ehlinin cehenneme girmesine kadar anlattı. Bu bir kısmı öğrendi, bir kısmı unuttu. 1687. hadis okuyoruz. İbn-i Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, Allah Teala Hazretleri aklı yarattığı zaman ona gel dedi. O da geldi. Sonra geri dön diye emretti. O da geri döndü. Bunun üzerine akla şunu söyledi. Ben kendime senden daha sevgili olan başka bir şey yaratmadım. Seni nezdimde mahlukatın en sevgilisi olana bindireceğim. 1688. hadis okuyoruz. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bana Allah'ın meleklerinden olan arşın taşıyıcılarından bir melek hakkında rivayette bulunmam için bana izin verildi dedi ve ilave etti. Onun kulak yumuşaklığı ile ensesi arasındaki uzaklık 700 senelik mesafedir. 1689. hadis okuyoruz. Abbas İbn Abdülmuttalip radıyallahu anh anlatıyor. Batha Nam mevkiinde aralarında Resulullah Aleyhisselam'ın da bulunduğu bir grup insanla oturuyordu. Derken bir bulut geçti. Herkes ona baktı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunun ismi nedir bileniniz var mı diye sordu. Evet bu buluttur dediler. Resulullah Aleyhisselam buna müzün de denir dedi. Oradakiler evet müzün de denir dediler. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam anan da denir buyurdular. Ashab da evet anan da denir dediler. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam biliyor musunuz sema ile arz arasındaki uzaklık ne kadardır diye sordu. Hayır vallahi bilmiyoruz diye cevap verdiler. Öyleyse bilin ikisi arasındaki uzaklık ya 71 ya 72 veya 73 senedir. Onun üstündeki semanın uzaklığı da böyledir. Resulullah Aleyhisselam 7 semayı sayarak her biri arasında bu şekilde uzaklık bulunduğunu söyledi. Sonra ilave etti. 7. semanın ötesinde bir deniz var. Bunun üstü satı ile dibi arasındaki iki sema arasında mesafe kadar mesafe var. Bunun da gerisinde 8 adet yabani keçi suretinde melek var. Bunların sırnakları ile dizileri arasında iki sema arasında mesafe gibi uzaklık var. Sonra bunların sırtlarının gerisinde arş var. Arşın da alt kısmı ile üst kısmı arasında iki sema arasında uzaklık kadar mesafe var. Allah bütün bunların fevkindedir. Bir rivayette şu açıklama yer alır. Bu hadisi Camül Usul sahibi Kütüb-ü Sitte'ye dahil kitaplarından hiçbirinde nispet etmemiştir. Katade ve Abdullah'tan yapılan bir rivayette şöyle: Resulullah Aleyhisselam ashabıyla birlikte otururken bir kısım bulutlar geçmiştir. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bu El Anan denen buluttur. Bu arzımızın sakasıdır. Allah Teala bunu kendisine hiç ibadet etmeyen bir kavmede göndererek su ihtiyaçlarını görür dedi. Bir müddet sonra devamla bu sema nedir biliyor musunuz? Dürülmüş bir dalga, korunmuş bir tavandır. Bunun üstünde diğer bir sema vardır dedi ve böylece üst üste 7 semanın olduğunu söyledi. Sonra konuşmasına devamla ikisi arasında ne kadar uzaklık var biliyor musunuz diye sorduktan sonra 500 yıl dedi. Sonra tekrar bunun gerisinde ne olduğunu biliyor musunuz? Bunun gerisinde su var. Suyun gerisinde arş var. Allah arşın fevkindedir. Ademoğlunun efalinden hiçbiri ona gizli kalmaz buyurdu. Sonra tekrar bu arz nedir biliyor musunuz? Bunun altında bir diğer arz var. İkisi arasında 500 yıl var. Böylece 7 arzın varlığını birer birer saydı. Hadisi zikretti.
1690. hadis. Abdullah İbni Mesud radıyallahu yapılan rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allah yedi semayı yarattı. Her birinin kalınlığı 500 yıl yürüme mesafesidir. Derim ki Tirmizi'nin caminde yer alan Katade hadisi bazı takdim ve tehirler, ziyade ve noksanlarla Hasan Basri an Ebu Hureyre tarikinden merfu olarak gelmiştir. Allahu alem. 1691. hadis. Cübeyr İbni Mutim radıyallahu anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a bir bedevi gelerek ey Allah'ın Resulü, kuraklıktan insanlar meşakkate düştüler. Aile efradı ziyayata uğradı. Hayvanlarımızı helak oldular. Bizim için Allah'a dua et, şu su göndersin. Zira biz Allah'a karşı senin şefaatini, sana karşı da Allah'ın şefaatini talep ediyoruz dedi. Resulullah Aleyhisselam adama şu mukabelede bulundu. Yazık sana, söylediğin şeyin idrakinde misin? Subhanallah. Resulullah Aleyhisselam Subhanallah'ları o kadar tekrar etti ki bunun tesiri ashabın yüzünden okunmaya başladı. Sonra Resulullah Aleyhisselam sözüne şöyle devam etti. Yazık sana, mahlukattan hiç kimseye karşı Allah şefaatçi kılınmaz. Allah'ın şanı böyle bir şey yapmaktan çok yücedir. Bak hele, sen Allah'ın azametinin ne olduğunu biliyor musun? Onun arşı semavatının şöyle üzerindedir. Parmakları işaret ederek tıpkı üzerinde bir kubbe gibi. Arş Zat-ı Zülcelal sebebiyle inleyip ses çıkarır. Tıpkı süvarisi sebebiyle atın ses çıkarması gibi. 1692. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir gün elimden tuttu ve şu açıklama yaptı. Allah toprağı cumartesi günü yarattı. Ondaki dağları pazar günü yarattı. Ağaçları pazartesi günü yarattı. Mekruhları salı günü yarattı. Nuru çarşamba günü yarattı. Ve onda hayvanları perşembe günü yaydı. Adem Aleyhisselam'ı cuma günü ikindi vaktinden sonra ikindi ile gece arasındaki gündüz vaktinin en son saatinde en son mahluk olarak yarattı. 1693. hadis okuyoruz. Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. Güneş batarken Resulullah Aleyhisselam'la birlikte mescitteydim. Bana ey Ebu Zer, biliyor musun bu güneş nereye gidiyor diye sordu. Ben Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Arşın altında secde yapmaya gider. Bu maksatta izin ister. Kendisine izin verilir. Secde edip kabul edilemeyeceği, izin isteyip izin verilmeyeceği zamanın, yani kıyametin gelmesi yakındır. O vakit kendisine geldiğin yere dön denir. Böylece Battığı yerden doğar. Bu durumu Cenab-ı Hakk'ın şu sözü haber vermektedir. Mealen güneş duracağı zamana doğru yürüyüp gitmektedir. Bu aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir. 1694. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki güneş ve ay kıyamet günü sarılırlar. 1695. hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Yahudiler gök gürültüsünün ne olduğunu Peygamber Aleyhisselam'dan sordular. Bulutlara müvekkel olan melektir. Beraberinde ateşten kamçılar var. Bununla bulutları Allah'ın dilediği yere sevk eder diye cevap verdi. Onlar tekrar sordular. Ya şu işitilen ses o nedir? Bu bulutların istenen yere gitmeleri için onlara yapılan bir sevktir diye dedi. Yahudiler doğru söyledin. Şimdi İsrail'in yani Yakup Aleyhisselam'ın kendisine haram kıldığı şey nedir onu söyle dediler. Resulullah Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam Irkun Nesa denen uyluk mafsalından başlayıp dize topuğa kadar inen bir ağrıdan muzdaripti. Deve eti ve sütü dışında kendisine uygun gelen ne yiyecek ne içecek münasip bir şey yoktu. Bu sebeple o da bunları haram etti dedi. Yahudiler doğru söyledin dediler. 1696. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki cehennem Rabbine şikayet ederek dedi ki ey Rabbim, bir kısmım diğer kısmımı yiyor. Bunun üzerine ona iki nefes izin verdi. Bir nefes kışta, bir nefes de yazda. İşte bu yaz nefesi en şiddetli şekilde hissettiğiniz hararettir. Öbürü de kışta en şiddetli bulunduğunuz soğuktur. 1697. hadis okuyoruz. Katade Rahimullah anlatıyor. Bu yıldızlar üç maksatla yaratıldı. Allah onları semaya zinet ve süs kıldı. Şeytanlara atacak taş kıldı. Geceleri istikamet tayin etmeye işaret kıldı. Kim yıldızlar hakkında bunlar dışında bir tevil ileri sürerse kendi ilave ettiği hissesinde hataya düşer, nasibini kaybeder, manasız bir yükün altına girer ve hakkında bilgisi olmayan peygamberler ve meleklerin bile bilmekte aciz kaldıkları bir şeye burnunu sokmuş olur. Allah'a yeminle söylüyorum. Allah hiç kimsenin ne hayatını, ne rızkını, ne de ölümünü herhangi bir yıldızla irtibatlı kılmamıştır. Aksini iddia edenler Allah hakkında yalan söyleyerek iftira ediyorlar. Rezil'in ilavesi Hakkında bilgi olmayan ibaresine kadar olan kısım Buhari bunu senetsiz olarak kaydetmiş. 1698. hadisi okuyoruz. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı dinledim. Şunu söyledi. Allah Teala Hazretleri Adem'i yeryüzünün bütün cüzlerinden almış olduğu bir avuç topraktan yarattı. Adem'in oğulları da arzın kısımlarına göre vücuda geldi. Bir kısmı beyazdır, bir kısmı kızıldır, bir kısmı siyahtır. Bunlar arasında orta renkler de var. Ayrıca bir kısmı uysaldır, bir kısmı haşindir, bir kısmı habis yani kötü kalpli, bir kısmı iyi kalplidir. 1699. hadisi okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattığı ve ruh üflediği zaman Adem hapşırdı ve elhamdülillah diyerek izniyle Teala'ya hamd etti. Rabbi de ona ey Adem, yerhamukallah, Allah sana rahmet etsin. Mukarreb meleklerden şu oturan gruba git ve esselamu aleyküm de dedi. Adem Aleyhisselam öyle yaptı. Hitap ettiği melekler ve aleykümselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu diye karşılık verdiler. Sonra Adem Aleyhisselam Rabbine döndü. Rabbi ona bu cümle senin ve evlatlarının aralarındaki selamlaşmadır dedi. Allah Teala Hazretleri elleri kapalı olduğu halde Adem'e dilediğini seç dedi. Adem Rabbimin sağ elini seçtim. Rabbimin iki eli de sağdır, mübarektir dedi. Sonra Allah Teala Hazretleri sağ elini açtı. İçinde Adem Aleyhisselam ve onun zürriyetinden emsalleri vardı. Adem Aleyhisselam ey Rabbim bunlar nedir dedi. Rab Teala bunlar senin zürriyetindir dedi. Her insanın iki gözünün arasında ömrü yazılıydı. Aralarından biri hepsinden daha parlak, daha nurluydu. Adem Aleyhisselam ey Rabbim bu kimdir dedi. Rab Teala Hazretleri bu senin oğlun Davut'tur. Ben ona 40 yıllık ömür takdim ettim dedi. Adem Aleyhisselam ey Rabbim onun ömrünü uzat talebinde bulundu. Rab Teala bu ona takdir edilmiş olandır deyince Adem Aleyhisselam ey Rabbim ben ona kendi ömrümden 60 sene verdim dedi diye ısrar etti. Bu yüzden Rab Teala sen ve bu talebin berabersiniz. Sonra Adem cennette yerleştirildi. Allah'ın dilediği kadar orada kaldı. Sonra cennetten arza indirildi. Adem burada kendi ecelini yıl be yıl sayıp hesaplıyordu. Derken ölüm meleği geldi. Adem Aleyhisselam ona acele ettin, erken geldin. Bana 1000 yıl ömür takdim edilmiş dedi. Melek iyi ama sen oğlun Davud'a 60 sene verdin dedi. Ne var ki o bunu inkar etti. Zürriyet de inkar etti. O unuttu. Zürriyet de unuttu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ilave etti. O günden itibaren yazma ve şahitlik emredildi.
Demek ki insan unutur. İnsan unutur. Bugün borç alıp verirken senet yapmak lazım. Bunu söylüyorsun, bana güvenmiyor musun diyor. Arkadaş insan unutur, inkar eder, ölürsün, varislere ben nasıl anlatacağım bunu? 1700. hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki melekler nurdan yaratıldılar, cinler dumanlı bir alevden yaratıldılar. Adem de size vasfı yapılandan yaratıldı. 1701. hadis okuyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Hayır, Allah'a kasem olsun. Resulullah Aleyhisselam İsa Aleyhisselam'ın kızıl çehreli olduğunu söylemedi. Ancak şunu söyledi. Ben bir keresinde uyumuştum. Rüyamda Beytullah'ı tavaf ediyordum. O sırada düz saçlı, kumral benizli, başından su akar vaziyette iki kişiye dayanıp ortalarında gitmekte olan birisini gördüm. Bu kim dedim. Meryem'in oğlu dediler. Bunun üzerine daha yakından görmek için ilerledim. Kızıl, iri, kıvırcık saçlı, sağ gözü kör, gözü üzüm gibi pertek bir adam daha vardı. Bu kim dedim. Bu Deccal dediler. İnsanlardan en çok ona benzeyeni İbn-i Katan'dı. Zühri der ki İbn-i Katan cahiliye devrinde vefat eden Huzalı bir kimseydi. 1702. hadis okuyoruz. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki bana geçmiş peygamberler aleyhisselam arz edildiler. Musa zayıfça bir erkekti. Sanki Şenu kabilesinden uzun boylu birine benziyordu. İsa Aleyhisselam'ı gördüm. Gördüklerim içinde en çok benzeyen Urve İbni Mesud'tu. İbrahim Aleyhisselam'ı da gördüm. Gördüklerim arasında en çok benzeyen arkadaşınızdı. Yani kendisini kastediyor. Cebrail Aleyhisselam'ı da gördüm. Gördüklerinden ona en ziyade benzeyen Dihyetül İbni Halife'ydi. Tabi Cebrail insan suretine girdiğinde benziyor. Yoksa o bir melek. 1703. hadis okuyoruz. Semura İbni Cündüb radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki Sam Arapların babasıdır. Yafes Rumların babasıdır. Ham Habeşlerin babasıdır. 1704. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki Zekeriya Aleyhisselam marangozdu. Velhamdülillah.